Hazır mısın video çekmeye? Tamam. Merhabalar. Şekerpare yapacağız. Aslında bugün gelirken öncelikle magnolia yapmayı düşündüm. Dedim bir magnolia yapayım. Magnolia yaparken de video çekerim. Sonra dedim ki tavuk göğsü olabilir. Sonra otobüse bindim işte ve geliyorum. Dedim ki ben neden şekerpare yapmıyorum? Uzun zamandır şerbetli tatlı da yemiyorum. Ondan sonra bence güzel olabilir diye düşündüm. Hem de belki yarın iş yerine götürürüm. Daha önceki kek videomu izleyenler varsa <laughs> tatlı konusunda çok iyi olduğumu onlar bilirler. Bir bakmalarında fayda var. Yani bakmanıza fayda var eğer izlemediyseniz. Şimdi şekerpare yapacağız. Şimdi ben malzemelerimi önden hazırladım. Tereyağı. Birkaç tarife baktım. Tariflerde çoğunlukla sadece tereyağı yazıyordu. Tabii ki de asla tarife uymayacağız. O an canımız nasıl istiyorsa öyle yapacağız. Biraz sıvı yağ da ekledim. Ne olur ne olmaz diye. Hem belki parlaklık da verir. Şimdi sırasıyla gitme. Malzemeleri söylemeyeyim, onunla uğraşmayalım. Bunu yaparken de aslında bugün şeyi çok düşündüm. Kendimi çok yoruyorum. Ve o kadar yorgun hissediyorum ki aslında bu tarz videolar çekmek bir noktada bana iyi gelmeye başladı. Çünkü kendimi çok rahat ifade edebiliyorum. İşte bugün bunun üzerine düşünürken dedim ki ya ben ne kadar çok kendimi yoruyorum. Ne kadar çok böyle bir şeyleri yapmak için uğraşıyorum. Sanki bir yarış içerisindeyim ama o yarış ne, nereye varacağız, ödül ne, sonuç ne olacak gibi gibi ya da kaç kişiyle yarışıyorum hiçbir bilgim yok. Sadece dümdüz bir yarış içerisindeymişim gibi durmadan bir koşuşturma hali var. Bunları düşünürken dedim ki ya bunları sadece ben yaşıyor olamam. Benim gibi eminim çok insan vardır. Biraz hem sizlerle paylaşmak hem de böyle bir içimi dökmek istiyorum. İçimi dökerken de bir taraftan şekerpare yapayım, tatlı yapalım, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bu önlüğü de uzun zamandır takmıyordum. Güzel oldu. Şimdi şekerpare için neye ihtiyacımız var? Tereyağına ihtiyacımız var. Olmazsa olmazımız irmiğe ihtiyacımız var. İşte biraz karbonat, biraz vanilya. Başka ne ayarladım?
Pudra şekeri, işte hamurunu tatlandırmak adına. Tereyağımız burada. Dediğim gibi biraz göz kararı sıvı ekledim. Sadece irmikte ölçüye uydum. 2 çay bardağı irmik yazıyordu. Onu da ölçüyordum. Gerisini göz kararı ayarladım. Şimdi tüm kuru malzemeler buradaydı un hariç. Hepsini ekledim. Şimdi bunları karıştırırken, lavabonun içi fena bulaşık dolu şu anda, çaktırmıyoruz. Bunları karıştırırken biraz neyden çok yorgun olduğuma dair sizinle de konuşmak isterim. Aslında bu yorgunluğa sebep olan şeyler arasında kendimle alakalı, nasıl diyeyim, kendimin eksikliği ya da fazlalığıyla alakalı bir sorun yok diye düşünüyorum. Tamamen dış etkenlerden kaynaklı şeyler olduğunu görüyorum. Artık o kadar tahammülsüz, o kadar ne derler, bıkkın, yorgun bir hal içerisindeyim ki işte son zamanlarda böyle diğer insanlara bakıyorum, hani onlar nasıllar, bende mi bir anormallik var? Çünkü ben gayet normal bir insanım. Şurada da 2 yumurtanın 1,5'u, sarısını ayırdım üzerine sürmek için, onu da ekliyorum. Yazın yumurtayı sevmiyorum ben bu arada. Yani yumurta bence kışlık bir şey. Yazın yumurta yiyen insanlara da böyle diye bakıyorum. Yani kokuyor çünkü. Ne yaparsanız yapın da o yumurta kokar yani. Yumurta sonuçta. Her neyse, böyle düşünürken işte otobüste, metroda, orada burada insanlara bakıyorum. Gayet mutsuzlar. Herkesin yüzü asık. Tabii ki de metroda ya da bir toplu taşımada insanlar <laughs> deli gibi böyle sırıtamaz ya da kahkaha atamaz. Ama o gözlerde artık bir mutluluk göremiyorum. Yani bir umut da göremiyorum. İyice aşağıya çekiliyorum. Ben böyle olurken de bunu paylaşıp sizleri de daraltmak istiyorum ki bunu tek başıma yaşamayayım eğer teksem bu konuda. Ki asla öyle düşünmüyorum. Yaklaşık 1 ya da 2 hafta olacak işte Instagram'ı kapattım. Yani yavaş yavaş böyle sosyal medyalardan arınmaya başladım. İyi de geldi açıkçası. Bununla biraz daha oynarsam böyle başka bir şeye dönüşecek. Şimdi unu tamamen göz kararı yapacağım. Böyle kademeli olarak ekleyeceğim deyip hepsini boşaltıyormuşum. Ne diyordum? Unu ekledik işte. Hamurumuzu yoğuracağız. Biraz böyle sert, sertimsi, kulak memesinden hallice olacak birazcık. Biraz da korkuyorum bu tarz şerbetli tatlılar yaparken, özellikle böyle yoğurmalı şeyler olduğunda. Çünkü bir kere başıma geldi, yayıldı. Ben böyle küçük küçük şeyler yaptım, toplar halinde tepsiye dizdim. Sonra bütün oldu onlar.
Neyse arkadaşlar, ben sosyal medyamı, yani Instagram kısmını kapattım. Çünkü artık orada da nasıl diyeyim, kafa dağıtmalık şeyler göremediğimi fark ettim. Yani 3 tane video ilerletiyorum. Dördüncüsü bir kaos, bir kavga, bir dehşet, ne bileyim bir acı, bir üzüntü. Geçiyorum, geçtiğimde kendimi suçlu hissediyorum. Hani benim izlemeye bile tahammülümün olmadığı şeyleri başkaları yaşıyor. Ve ben bunu böyle izleyip geçmek ya da ah vah yazık, Allah yardımcıları olsun demek gibi bir şey bana çok acizce geliyor. Her zaman diyorum, tek başıma bu tür kaoslarda ya da büyük olaylarda hiçbir şey yapamıyoruz. Elden de bir şey gelmiyor ve artık yorulduğumu fark ettim. Yani benim elimden bir şey gelmeyip tamamen benim alanım dışında gelişen şeylere üzülmek, onları içselleştirmek hakikaten uyku düzenim falan bozulmaya başladı. Yani ben 8 dedim mi akşamları uyuyan bir tipimdir. Yani maksimum 8.30. Hadi işim varsa 9 falan. Gerçekten erken uyurum bu arada. Başak bununla alakalı benimle zamanında dalga geçmişliği de vardır. Her neyse, böyle böyle dedim ki artık bu normale gitmiyor yani. Nasıl bir yol izleyebilirim? En kolayı işte Instagram'ı kapatmak oldu. Ondan sonra Twitter'ı da kapatmıştım. Sonra dedim ki yani hepten de uzak. O kadar bu arada şeyi unutmuşum ki işte haber sitelerine girip haber okumayı, ne bileyim takip ettiğim gazeteler vardı, onların kendi web sitelerine girip oradan okumak vesaire unuttuğum bir şeydi ki ben gazete okumayı çok severim. Yani uzun zamandır da okumuyorum aslında. Dedim hiçbir yerden haber alamıyorum, böyle tek tek manuel girip bakmaktansa Twitter'a devam edeyim. En azından içimden geleni yazarım, dökülürüm oraya diye. Twitter daha bir az <laughs> kaos ortamıymış gibi. Neyse, Instagram'ı kapattım. Çünkü Instagram'da çok fazla video izliyorum ve o videoları geç, dediğim gibi aynı şeyi tekrarlamayayım. Kendimle çelişmeye başladım. Yani bir an böyle gülerken ne oluyor falan, orada ciddi bir duygu geçişi oluyor. Benim zaten <laughs> genel sorunum hızlı duygu geçişlerine şey yapamamam, kontrol edememem. Neyse, öyle kapattım. Bu hamur biraz sert oldu. Biraz hayal ettiğim gibi olmadı mı? Bence irmik çok oldu. 2 bardak irmik buna çok.
Heh, döküldü. Şimdi şekerpareyi çok severim ben. Özellikle şekerparenin üzerindeki o fındığa bayılırım. Tatlıyla muazzam bir uyumu var. Şimdi biraz daha yoğurayım bunu böyle. Sonra işte sosyal medyayı kapattık. Tamam, okey, görmüyorum. Haber almıyorum. Biraz daha habersiz daha okey. Yani bir şey bilmemek bence güzel bir şey. Her şeyi bilmek, haberdar olmak bir insanın kendisine yapabileceği eziyet diyebilirim. Yani her şeye hakim olmaya çalışmak, fikir sahibi olmak vesaire gerçekten yorucu, özellikle kötü durumlarda. Ama insan ilişkilerinde maalesef sosyal medyayı kolay kapatmak kadar çözümcül olamıyorum. İnsan ilişkilerinde de çok azaldım. O kadar, o kadar azaldım ki yani bir elin beş parmağını geçmeyecek arkadaş sayısına eriştim. Harika bir şey. Bir noktada evet güzel bir şey. Çünkü fazla kalabalık, fazla ses, fazla insan, fazla açıklama, fazla dinleme. İşte dert de dinliyorsun, mutluluk da dinliyorsun. Bunların hepsi günün sonunda yorgunluk olarak geliyor. Çünkü X bir arkadaşından mutlu bir haber aldığında başka X bir arkadaşından üzüntülü bir haber alıyorsun. Anasını satayım hangisine sevineceğim, üzüleceğim ya da hangi duyguya daha ağırlık vermeliyim diye içten içe böyle bir çıkmazda oluyor insan. İnsan ilişkilerinde de şuna net karar verdim. Ancak öyle mutlu olabileceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum, daha denemedim ama denedikçe sizinle de paylaşırım. Hayatımda olan insan, şu an aklıma yapmam gereken bir iş geldi. Yarın sabah onu unutmamam lazım. Hayatımda olan insanları hep ben bir yere koydum. Ve o koyduğum yerde onları o kadar sahiplendim ve benimsedim ki onlar bana yanlış bir şey yaptığında ya da beni kıracak bir şey yaptığında çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki hatta ağlayacak kadar falan yani özellikle bazılarına. Sonra dedim ki bu hamur olmadı. Burada bir şey eksik. Bence bunun bir sıvısı sütü eksik ha. Ben söyleyeyim size. Bu ya da ama böyle olur. Buna süt falan koyamayız. Sadece dediğim gibi irmiği fazla oldu arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Birazcık daha un eklesem çok mu taş gibi olur? Yaşasın, yapamadım. Yine bir video yapamadım. Sanırım bu şeyler hissediyor ne olduğunu.
İnsan ilişkileri de maalesef sosyal medya kadar kolay olamıyor. Oradaki durumları düzeltmek ya da işte yok etmek vesaire gibi gibi. Şöyle bir karar aldım. Bundan sonrasında hayatımdaki herkes benim kendi hayatımda, kalbimde vesaire kendileri yerini belirleyecek. Karışık bir cümle oldu. Tanıdığım herkes benim kendi özel hayatımda, kalbimde, gönlümde, fikrimde yerini kendisi belirleyecek. Ben onları bir yere koymak istemiyorum artık. Herkese 100 kredi vermek yerine sıfırdan başlatmak daha mantıklı gelmeye başladı. Çünkü o 100 krediyi verdiğimde, kendi adıma konuşmak gerekirse, ah terledim. O 100 krediyi verdiğimde onu orada sabit tutmak için ben uğraşıyorum. Aman 100'de kalsın, 100'den çıkmasın, 100'de devam etsin, işte 90 oldu bilmem ne falan. Hayır abi, sıfırdan başlasın, kademe kademe o arttırsın ve orayı korumak için onun bir çabası olsun. Ne derler? Bu şey, arkadaşlık ilişkilerinde de bir duygusal ilişkide de bence olması gereken bir durum. Belki de hatayı burada yapıyoruz. Biz herkese belli bir anlam yüklüyoruz vesaire ve karşılığında istediğimiz şey olmadığında üzülen biz oluyoruz. Haklı olarak karşı tarafta diyor ki hayır ben sana böyle bir şey yapmadım ki ya da bunun sözünü vermedim. Neden benden bunu bekliyorsun ve yapmadığım için bana kızıyorsun gibi cevaplar alabiliyorsunuz. Şimdi hamurumuzu yoğurduk ama bence sert bir hamur oldu. Keşke süt alsaydım. Kesinlikle ben buna süt eklerdim. Bak yoğurt alacaktım, onu da unuttum. Yaklaşık 3 aydır dolabımda duran bir süt var burada. 3 ay değil de 2 ayı vardır ya da 1,5 ayı. <coughs> Şimdi hamurumu yoğurdum. Bence bu tutar, iş görür ama biraz çatlamsı bir şey olacak. Biraz da yoruldum ya. Dur bakalım. İrmiği fazla geldi. Net yani. Şekerpareyi yuvarladığında böyle yuvarlak. Ben yemek yapamıyorum galiba. Sanki ben hiç aşçılık yapmamışım gibi.
O iş görür. Şimdi böyle bunun hepsini tabii ki de tin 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 uğraşamayacağım ben. Muhtemelen bir buzluk muhabbeti olacaktır. Şerbetimin içine yarım çubuk tarçın attım. Limon damlattım. Umarım bu tatlı olur ya. Nedense video çekeceğimi anlıyorlar galiba. Geçenki kek de öyle oldu. Ondan sonra kek yaptım, hiç yapışmadı falan aynı kalıpta. Ama muhtemelen o kekimde de şey oldu. Malzeme fazla geldi. Ağırlık yaptı dibe. Bakalım bu nasıl olacak? Bu kadar dertli şeyler anlatıp tatlıya o kadar şey yükledim ki bana hata veriyor şu anda. Gel gelelim işte. Bütün gün çalışırken ben bu tarz düşünceler içinde gelgitli bir şekilde günü bitirmeye çalıştım. Bazen böyle düşünceler içerisinde çalışmak da o kadar zor geliyor ki bunun bir şeyi eksik oldu. Ama şu an asla kestiremiyorum ne diye. Ya da bir şey fazla oldu. Artık çok da bir fazla beklentim yok. Bu konuyla alakalı da bu tarz düşüncelerde de yalnız olduğumu düşünmüyorum. Eminim ki benim gibi düşünen çok insan vardır. Belki sesli bir şekilde söylemiyordur. Belki ne derler işte şey, kabul etmiştir. Şeye çok inanıyorum. Ben değişim olsun istiyorsak değişmesini istediğimiz şeyi öncelikli olarak o ham haliyle kabul etmemiz gerekiyor. Bence değişim kabul ettikten sonra başlayan bir şey. Bu tatlı olmayacak ha. Yine rezil bir video. Yani insanlar yemek yapıyor vesaire. Ben de yıllarca yaptım. Neler neler yaptım hem de ama <laughs> şu videoları izleyen insanlar benim yemek yaptığıma asla inanmaz. Ben de olsam ben de inanmam. Yani saçma bir şey oldu. Hamur böyle olmuyordu. Unuttum muhtemelen. Magnolia yapsaydım daha kolay olacaktı herhalde. Abi bu nasıl bir tatlı oldu bu arada gerçekten. Yani tüm ne derler <clears throat> yorgun olduğumu ancak bu şekilde anlatabilirim. Ancak bu şekilde resmedebilirim. Yorgunum, sinirliyim, öfkeliyim. Bu öfkeyi kendi içimde böyle kontrol etmeye çalışıyorum. <clears throat> Ve sonucunda da bir şeyler yapmaya çalıştığımda böyle aksilikler olabiliyor. Negatif enerji bilmem ne safsatasına çok girmeyeceğim ama yani bence hissediliyor. Yani benim muhtemelen enerjim buraya geçiyor falan. Dediğim gibi irmik, ben niye 2 bardak irmik koydum ki? Acaba yani. Yok abi bu tutmadı. Bak iki hamur arasında. <laughs> Neyse bu kalsın artık. Ben bunu bir şeyde kullanırım ama ya. Ziyan etmeyeceğim bu sefer. Yok, ziyan etmeyeceğim.
Şu elimi yıkayayım. İş hayatından çıkıyorsun, ilişkilere bakıyorsun, hiçbir anlamı yok. Oradan çıkıyorsun, şunu yapayım, bunu yapayım diyorsun. İçinden istek gelmiyor. Çünkü o kadar artık sömürülmüş oluyorsun ki sadece eve gidip sessizliği dinleyip uyumak istiyorsun. Ben genellikle böyle durumlarda uyurum. Hiç kimseyle konuşmam. İşte sadece ölmediğimi anlamaları adına haberler verilir. İşte erken yatıyorum falan gibi. Onun dışında sessiz kalırım, uyurum, uyuyabildiğim kadar. Falan filan. Ama bazen işte dediğim gibi son zamanlarda artık uyuyamıyorum falan, bir sinir harbi. Siz ne düşünüyorsunuz da bilmiyorum ama bazı şeyleri maalesef görmezden gelemediğim için böyle sinir bozukluğu yapabiliyor. Evet, saçma sapan bir tatlı. Bence bu şekerpare değil diye. Bu da beni sinir edenlerin boğazında kalması için yaptığım harika bir tatlı. Şimdi bu çok güzel tatlıma fındıklarımı koyarak çatlatıyorum. <laughs> Sinir bozucu gerçekten. Bunu keşke, gerçi sevmediğim insanı bile ziyan etmem bunu. Yerim yani. Kendim yerim. Bak çatladı. Neyse dur bakalım olacak. Bayağı çatladı. Ben net arkadaşlar iki çay bardağı irmik, ben ne yapıyorum abi 2 çay bardağı irmik. Allah aşkına neyin kafasını yaşıyorum. Neyse umarım yayılmaz. Şerbeti irmik güzel çeker. Kalburabastı tarzı bir tatlı olacak muhtemelen. Öyle düşünüyorum. İş yerine de götürmem, kendim yerim. Yani kime ne? Kime ne? Kime ne? Şimdi 180 derece fırına. Allah. Şöyle ekleyeyim. Evet, fırınımıza tatlımızı koyduk. Bunu da burada unuturum kesin ben. Ne yapıyorum mesela yorgun hissettiğim zamanlarda ya da böyle ruhen çökmüş hissettiğim zamanlarda, son zamanlarda özellikle tiyatroya gitmeye başladım. Biraz daha sosyalleşmeye çalıştığımı fark ettim. İşte video yüklemeye başladım. Sonrasında biraz sıkılır gibi oldum. Şimdi tekrardan başladım. Böyle konuşmak iyi geliyor. Saçmalamak iyi geliyor. Önün arkasını pek düşünmüyorum. Umarım <laughs> güzel şeyler olur.
Harika bir şekerpare hamuru yaptım. Gerçekten öfke, nefret, tüm olumsuzluk, ülke, yani Türkiye gibi bir şekerpare bence bu. Umarım daha güzellerini yaparız hep beraber. Yani hep beraber yapmak da istemem açıkçası. O kalabalık çok fazla gerek yok. Herkes kendi başına yapabilir. Ama en güzel şekerpare benim şekerparem. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu yorgunluğumuz, artık bizle konuşacağım. Çünkü tek yorgun hisseden, bu tabi bu arada fiziken bir yorgunluktan bahsetmiyorum yani. Bunu tek böyle hisseden ben değilim. Hepimizin başına gelebilir. Eğer sen de böyle bir şey hissediyorsan yalnız olmadığını bil. Ben bu şekilde biraz daha iyi hissedebiliyorum kendimi. En azından sabah uyandığımda, nefretle uyandığımda şey diyebiliyorum. Benim gibi yüzlerce insan var. Ben işin bu yorgunluk kısmını nasıl değiştirebilirim, nasıl daha güzel hale getirebilirim kısmındayım. Bunun için böyle arayışlar içinde bir şeyler deniyorum, işte yazıyorum, çekiyorum, anlatıyorum. Bazı şeyleri söylemekten artık çekinmiyorum. Ama kendimle alakalı, ama başkasıyla alakalı bir şeyleri ifade etmek, tabii bunu doğru bir şekilde, kimseyi kırmadan, hakkına girmeden tatlı tatlı ifade etmek bence dünyanın en güzel şeyi. Bir insanın kendisini geliştirdiğini ben böyle tayin edebiliyorum. Ha, çok güzel konuşuyor, çok güzel ifade ediyor kendisini. Oha lan, bana laf soktu ve ben, hani bu beni çok darlamadı ve biz bunun üzerine tartışabildik kısmı gerçekten aşırı keyifli. İşin özeti, ben samimiyetsizliği sevmiyorum. Ama gördüm ki ne kadar samimi, ne kadar gerçek olursan o kadar çok senin üzerinde tepinmeye hak görüyorlar. Gel çocuğum. Ve o yüzden de artık yani samimi olmak gibi bir derdim yok. Hani yapmam gereken ne onu yapıyorum. Konuşmam gereken ne onu konuşuyorum. Anlam yüklememeye başladım. Bunu öğrendim. Bir şeylere çok fazla anlam yüklediğinizde, yüklediğiniz anlamın altında siz ezilebiliyorsunuz. O yüzden de artık olduğu gibi sıradan tatlı şu an yanıyor. Bayağı yanık kokusu geliyor bu fırına. Ne oldu bu akşam? Tatlım sen yani beni abi yani tam rezillik bir moddayım ya. Gerçekten o kadar <laughs> kötü bir tatlı oldu ki 5 dakika. Yani 5 dakika durmasın da 1-2 dakika daha dursun. Sonra onu şerbetleyeceğim. Ama neye şerbetleyeyim? Tepsinin içinde mi şerbetleyeyim? Öyle yaparım. Geleceğim hemen.